Merhaba spor severler, ben Didem Fitness. Bu videoda sizlere Jack Knife hareketi nasıl yapılır bunu tarif edeceğim. Bu hareket karın kasları için mükemmel bir harekettir diyebilirim. Hatta bu kelimenin altını böyle kocaman çizebilirim. Neden? Çünkü bazı karın hareketleri sadece üst dörtlüye hitap ederken, bazı karın hareketleri karın kaslarının alt ikilisine hitap ederken, Jack Knife hareketi karın kaslarının tamamını kapsar ve tamamını aynı anda aktive eder. Şimdi gelin bu hareketin nasıl yapıldığına bakalım. Sırt üstü uzanın minderinize veya yere. Ellerinizi başınızın üstüne uzatın ama ellerinizin yerle temasını kesin. Şimdi sıra ayaklarda. Ayaklarınızı birbiriyle birleştirin. İleri doğru uzatın ama yerle temasını kesin. Şimdi kolları öne doğru çekerken dizlerinizi de karnınıza doğru çekeceksiniz. Ve kürek kemiklerinize kadar kalkacaksınız. Şimdi tekrar ediyorum. Geri dön. Kolları ve bacakları uzat ama yere değdirme. Şimdi dizleri karna çekerken aynı anda kolları öne doğru uzat. Ve tekrar et. Kalk kürek kemiklerine kadar. Tekrar et. Tekrar et. Tekrar et. Tekrar et. İşte hepsi bu kadar. Sadece 5 tekrarda bile karnınızın nasıl acıdığını hissedebilirsiniz.